Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, bugün kardeşimle V S atacağız.
Evet.
Evet. Uzun zamandır video gelmiyordu. Poppy Playtime videom videosu atmamı istiyorsanız like atın. Normalde atacağım. Like atmanıza gerek yok. Neyse başlayalım.
Boş yapma çocuk.
Evet arkadaşlar, kardeşim iyi oynuyor. Ya. Evet arkadaşlar, kardeşim beni öldürdü.
<laughs>
De dislike atıyor.
Atamazdım.
Atamazsın. Ulti niye basamıyorum? Ha, ulti basabiliyormuşuz. Ya neden?
Acaba Colt bir ve üç mü atacak lan? Sen Rico'yla kötü oynamaya başlamışsın.
Atamam. Ne? Yo. Harita çok şey karmaşık ya. Bak şuradan gitmeye çalışıyorum mesela, önümde adam var. Beni öldür, zaten öldüremem. Başka harita açacağım. Bu harita çok karışık.
Harbiden. Bu ne lan?
Bul ve
Maymun labirenti, okul labirenti.
yazı tura haritası gelmiş. Yazı tura diye bir harita gelmiş.
Bu ne lan? Bu harita.
Bilmiyorum ki, oynayalım.
Çok mantıksız karakterler alıyorum.
Karakter. Tamam, ben hazırım.
Ben değilim.
Ben de ikinci karakter biraz zor. Onun dışında zor yok.
Ben de ikinci karakter zor. Hadi çocuk.
Tın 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 tın.
Videoya on like, bir abone gelse sevinirim.
Evet, videoyu on ay on like, bir abone gelsin iyi olur.
Bir abone. Çok iyi olur.
Yoksa yoksa sizin evinizi şempanzelerle basarım.
Yani okullarla mı?
Ne alaka? Yine Stu almış. Ben Surge aldım.
Ben, ben yine aldım.
Nini.
Şurada.
Ya nereden biliyorsun?
Tahmin ettim.
Oha, Stu'yla daha iyi oynuyorsun sen.
O kadar o seviye yaptık yani.
on seviye mi? Aa, ulti bassaydım keşke. Brawl Stars uzun zamandır oynamıyorum.
Burada.
Money money money.
Money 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 money.
Money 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 money.
Money. Para para para.
Gel. Ha? Ne oldu? Gel lan.
Lan.
Aa, orada sıkıştın.
Hayır. Dynamike zor oldu. Lan. Mal.
Hayır. Lan internet. İnternet. Yeah.
Hayır, ulti de boşa git. Maisie seni geberttim lan. Buraya git ben. Oradaymış.
Singapurlu babaanne.
Hayır. Aç ben orada mıyım sence?
Hayır, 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 hayır.
Bir kesin gel. Ben Dynamike'ı değiştireceğim.
Ya hangi karakterleri alsam sesini kısıyorum.
Ben de sesini kısacağım.
Çünkü duyuyor.
Ve asıl üçlüyü aldım. En iyi oynadığım üçlü. Sence ne?
Ya biri Shelly'dir, diğeri Daryl'dır. Diğeri de Stu'dur.
Stu, Daryl, El Primo.
El Primo.
El Primo. El Primo. Bu arada Aras neredeyse tüm videolarını çalıyor.
Tüm videolarını ha. Oğlum çalmıyorum ya, anlatma.
Şaka yaptım zaten. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Yemeğini de ye uyu. Yoksa yersin yumru.
O şarkıyı sen biliyor musun?
Niye bilmeyeyim oğlum?
Ben bilmiyorum. Yani ben mandalina suyu falan onları biliyorum.
Lan.
Sus. Lan.
Yes. Pis Aras.
Pis.
Pis Aras. Mahmut.
Kel Mahmut.
Mahmut.
Çiğ köfte fabrikası.
Çiğ köfte fabrikası.
Sen bu turu alacaksın gibi görünüyor.
Bok alırım. Alamam ki oğlum, sen yakından daha çok. Happy birthday. Happy birthday.
Vah.
Daryl bir üç.
Aa, Byron zor karakter olabilir.
Oğlum Byron var mıydı lan?
Var ya.
Bu arada aldım. Öldüm ki.
Ya. Neden?
Hiper şarjı bilerek bastım.
Ben Nico'yla ne yapacağım şimdi? Ya.
<laughs>
Lan.
O kadar ultini boşa attı lan. Hala ultisini attı. <laughs> Diken beni korudu.
Lan. Diken. Normalde tam tersi olur.
Diken beni öldü. Öldün.
Byron'la ne yapacağım ben?
Happy birthday day day. Bas bas. Sıçtım. Pardon da.
Şurada mı?
<gasps>
Lan neredesin?
Arkadaki çıldaydım.
Hangi arkadaki?
En ar arkadaki.
Ha.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ultiyi yanlış yerde bastı.
Yancı. Bak. Daryl bir ve üç dedim. Dedim dedim dedim. Ne vuruyorsun lan?
Kaç dakika olmuş? sekiz dakika bence yeter.
Lan yakından ayrıldım yani.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz. Video on like bir abone atın.
Kardeşim beni üç sıfır yendi. Neden?
Atmazsanız evinizi bombalarım.
Evet.